Teşekkür ederiz, hoş geldiniz, sağ olun.
Köstebek oyunundayız, provalardayız. Güzel bir oyun sahneleyeceksiniz ileride. Nasıl biraz anlatabilir miyiz oyunun hakkında, nasıl sahnelendi, neyi anlatıyor, konusu, içeriği?
Şöyle bir şey, şimdi yaklaşık 3 ay önce yönetmenimiz Berfin Hanım'la beraber oyuna karar verdik. Eric-Emmanuel Schmitt'in Ziyaretçi adlı oyunu. İşte bunu oynayalım dedikten sonra bu sefer kast çalışmaları başladı ve biz dördümüz bir araya geldik. Tiyatro Seyirlik, Me Entertainment iki ortak yapımın projesidir Ziyaretçi. Sonuna geldik. Epeydir uğraşıyoruz. Tabii dizi çekimleri, işte başka özel herkesin iş hayatı, bütün bunların arasında prova yapmak biraz zor oldu ama onun için zaten 3 aylık bir süreci aldı. Normalde 40 günde bir oyunun çıkması lazım. Ve 16 Aralık'tan itibaren oyuna Kozy Alışveriş Merkezi'nde başlıyoruz. Oradaki kültür merkezinde. 16 Aralık, 18 Aralık'ta Bakırköy'de oynayacağız, Hopsane'de. Sonra ne vardı?
24 Aralık. 24 Aralık.
24 Aralık Kadıköy sahnesinde oynayacağız. Ocak'ta, Şubat'ta turnelerimiz İstanbul'da, Türkiye'nin bir sürü illerinde. Şubat'tan sonra yurt dışında inşallah oynamaya devam edeceğiz. Ziyaretçiyi nasıl özetleyelim? Şöyle bir şey özetleyelim size.
Oyun neyi anlatıyor efendim? Biraz oyunun içeriğinden.
Evet, oyun 1938'ler, İkinci Dünya Savaşı'nın son zamanları. Sigmund Freud bildiğiniz psikiyatri, psikoloji anlamında çağımızın önde doktorlarından biridir. Erdal Bey'in oynadığı rol. Kızı Anna o gün Gestapo'ya alınmıştır. Çünkü Gestapo Freud'un ülkeden ayrılmasını ister ama ayrılmadan önce der ki Gestapo, bize bir yazı verin, işte biz size iyi davrandık, biz size kötü davranmadık. Böyle bir yazıyı bize verirseniz biz sizin Fransa'ya ve Londra'ya gitmenize izin vereceğiz diyorlar. Nazimiz de kızı alıp sorguya götürüyor.
Biraz da diğer oyuncularımıza da.
Ve tabii. Oradan devam edin bakalım.
Evet.
Ben sorguya götürülüyorum.
Siz de karakterlerinizden.
Aynen, ben sorguya götürülüyorum ve sonra Freud'un başına inanılmaz <laughs> şeyler geliyor.
Evet.
Ziyaretçi oyuna dahil oluyor. Oyunun sonuna doğru tekrar geliyorum. O süreç içinde de Freud'un bir ziyaretçiyle karşılaşması ve bu ziyaretçinin kim olduğu, bundan sonra yaşadıklarımız rüya mı gerçek mi, hayatta rüya nedir, gerçek nedir gibi bir takım tartışmalara giriyoruz. O ziyaretçinin kim olduğu ile ilgili herhalde bir şey Vermeliyiz.
Yok.
Onu da Hüseyin Bey oynuyor
Yok, fazla tüyo vermiyorum.
Evet,
zaten.
Evet.
ziyaretçi Hüseyin abi oynuyor.
Freud'la ilgili de kendisi versin.
Evet.
Sigmund Freud'la.
Freud
Evet, Freud'u da Erdal Bey dinleyelim.
Evet.
psikanalizin dehası, kurucusu, her şeyi, modern psikolojinin babası Sigmund Freud benim karakterim.
Evet.
Şöyle bir cümle var oyunda, çok sevdiğimiz bir cümle bu. Oyunumuzun da ana anahtarı galiba. Bir insan uykuya dalmadan önce tam o anda nerededir, ne yapmaktadır, nasıl bir dünyadadır? Tam o dünyada başlıyor galiba oyunumuz. O tam bilinmezliğin olduğu noktada birdenbire Freud'un hayatına bir insan dahil oluyor. Durup dururken hiç tanımadığı, bilmediği yepyeni bir insanla tanışıyoruz. Ve bir oyun boyunca, bir bütün oyun boyunca bu insanla Freud'un arasındaki ilişkiyi görüyoruz. Freud'un kendini, insanı, Tanrı'yı, hayatı sorgulamasını görüyoruz ve bu sorgulamadan kim galip çıkıyor? Buna galiba seyircimiz karar verecek.
Burada biraz baba kız hikayesi de var mıdır Freud'la?
Bir hayli.
Ziyaretçi dahil olduğunda baba kız ilişkisi farklılaşıyor mu? Daha farklı bir boyuta mı geliyor?
Ziyaretçi geldiğinde ben çoktan gitmiş oluyorum. O yüzden öyle bir ilişkiye tanık olmuyoruz ama ziyaretçi gelmeden önce zaten Anna Freud'la Sigmund Freud arasındaki o ilişkiyi yeterince görüyoruz. Evet, okuduklarımız üzerine soruyorsanız.
Yani gerçek hayatta da çok uzun yıllar babasının işlerini, himayesini baba öldükten sonra Freud'un kızı Anna Freud zaten götürmüş.
Evet. Evet. Himayesi.
Oyunun böyle gerçekçi kısımları da var.
Evet, bu taraftan devam edelim. Sorguya getirilen Freud'un kızını neden sorguya getiriyoruz ve sizin de biraz karakterinizden bahsedebilir miyiz?
Evet, ben de oyunda Gestapo subayını oynuyorum. Tabii ki oyunun kötü karakteri benim. Bütün bu iyi karakterlerin yanında. Ama devamı ile ilgili çok da bir kopya vermeyeyim, oyunun içinde kalsın. Tabii ki ama Freud'u zorbalayan, onun bu zor gecesinde kızını da götürmüşken, tüm kozlar elindeyken onu kullanmak isteyen, çıkarlarını alet etmeye çalışan bir subayı oynuyorum. Dediğim gibi daha fazlasını da hani söylemeyeyim.
Tiyatro sahnelerinde hep iyi oyuncular alkışlanır, sevilir. Kötü karakteri oynamak tiyatro sahnesinde nasıldır?
En güzeli.
En güzeli gerçekten, ben de böyle düşünüyorum.
Ters köşe oluyor çoğu zaman.
Evet. Ya öncelikle bu kadar büyük isimlerle çalışmak çok güzel bir şeydi bizim için. Bu 3 aylık süreç çok güzeldi. Çok eğlendik. Hep beraber hani çok mutlu prova günlerimiz geçti. Bunun da sonucunun sahneye yansıyacağına çok inanıyorum. O yüzden her şey güzeldi ama kötü karakter oynamak da güzel, çok güzel.
Güzel.
Evet, evet, ben mutluyum burada.
Biraz farklı oluyordur.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet, biz
Oyunun
Eğlenceli.
oyuncular ne oynayacağımıza karar verdik de yönetmene sorun isterseniz istediği olmuş mu?
Evet.
Oyunun kahraman yönetmeni diyelim.
En zor olan.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Oyunun karakterleri aslında biraz oyunun kendi metninin de bize kısmı olarak verdiği işte o düş ile gerçek arasında gidip gelme olayında aslında karakterler de başlı başına biraz buna hizmet eder nitelikte. Açıkçası benim kurduğum dünya da biraz hani düş mü gerçek mi acaba, Freud'un kafasının içerisinde olan şeyleri mi sahnede görüyoruz, yoksa hayır bu tamamıyla gerçek mekanda geçen bir olay mı? Ben de aslında biraz hani o dünya üzerinden, o daha muğlak olan bir dünya üzerinden bunu sahnelemeyi tercih ettim. O yüzden benim için de açıkçası yani bu 3 aylık geçen süre hem bir taraftan bazı noktalarda öğretici oldu, bir taraftan da çok keyifli bir süreç geçirdiğimizi de düşünüyorum. Aslında her oyun sürecinin geçireceği zaman dilimine ben de kendi adıma şahitlik ettim. O yüzden kameralar önünde de bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Evet, tekrardan ziyaretçiye dönelim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Biraz da ziyaretçiden bahsedin bize efendim.
Evet, şey de söylemek lazım. Oyunun aslında özeti benim oyunda çok sevdiğim bir cümle. Bütün bir kent yanarken
Evet.
Bir kanarya.
bir kanaryayı kurtarmalı mı? Galiba oyunun aslında ne anlattığının altında bu var. Evet, nereden çıktığı, nereden geldiği belli olmayan bir tane adam geliyor Freud'un odasına ve onu bazı gerçeklerle karşılaştırmaya çalışıyor. İşte yaşamın anlamı nedir, inancın anlamı nedir, sevginin anlamı nedir, çocukla bağlantılar, hayata dair toplumsal tavır ne olmalı, topluma karşı sorumluluklar ne olmalı? Hani belki Freud'un kafasının içindeki başka bilinçaltındaki Freud ya da başka bir adam, ziyaretçinin ne olduğu bilinmiyor. Yani o sadece Freud'u sorguluyor, Freud'u deşiyor, Freud'a ufak ufak çimdikler atıyor. Onu galeyana getirmek, onun ne olduğunu, asıl derdinin ne olduğunu anlatmak adına ziyaretçi kelimesiyle oyunda benim yaptığım o.
Peki efendim, başından sonuna kadar oyundasınız. Yapımcılık yönünüz de var. Dizilerde oynamanıza rağmen tiyatrodan asla vazgeçmiyorsunuz. Tiyatro sizin için ne anlam ifade ediyor?
Çok şey.
Böyle oyunları sahnelemek görüldüğü kadar kolay mıdır? Baştan sona nasıl bir mücadeleden geçiliyor? Ülke şartları da malum. Yani ne anlatmak istersiniz?
Erdal Bey, siz başlar mısınız?
Neredeyse <laughs> ergenliğimize girdiğimiz andan itibaren tiyatro bir yaşama biçimi bizim için. Yani hayatımız, her şeyimiz. Koca bir ömrü tiyatroyla harcadık ve hala tiyatronun içinde var olmaya çalışıyoruz.
Tiyatro bence diğer sinemanın ve o dizilerinden biraz bir adım daha önünde bir şey bizler için. Hüseyin'le ben de çok eski arkadaşız. Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan yıllar öncesinde beraber oynadığımız iki eski dostuz ve tekrar böyle el ele verip yeniden o güzel günlere de bir kendi aramızdaki o eski güzel günlere de bir gönderme yapıp beraber bir oyun oynamak istedik. Tiyatro yapmak istedik. Onun için bir araya geldik.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Büyük olasılık hani onlar için de öyledir de biz daha tecrübeliyiz diye söylüyorum sadece. Bizim antrenman yaptığımız yer burası. Yani biz burada iyi antrenman yaptığımızda zaten televizyondan ya da sinemadan bize teklif geliyor. Hani şunu oynar mısınız, bunu oynar mısınız diye. Zannediyorum sektörde çok keşfedilenlerin oran olarak fazlası tiyatro oyuncusu olmalarındandır. Yani aslında bu bizim asıl kendimizi var edeceğimiz, kendi oyunculuğumuzu geliştireceğimiz, antrenman yapacağımız alan burası. Onun için de bizim vazgeçilmezimiz burası.
Evet, Erdal Bey'in tiyatro bir adım öndedir. Az önce söylemiş olduğu cümleye ilave yapayım efendim.
Kesinlikle.
Peki bir adım önde olmasını hem izleyici olarak hem de maddi olarak karşılığını görebiliyor mu tiyatro? Genelleme yaptığımızda.
Maddi olarak göremez, öyle bir gerçek yok hiçbir zaman yani. Zaten hani çoğu insanın hem tiyatro hem televizyon işte aralarda aynı şey benim için de geçerli, Erdal Bey için de geçerli. Erdal Bey buradan koştur koştur çekime gidiyor. Çekimden koştur koştur buraya geliyor. Yani bu bir yorucu bir süreç. Hem psikolojik olarak hem bedenen. Bütün bunlara katlanmamızın sebebi ne? Buraya olan inanç, buraya olan aşk. Asıl sebep o.
Antrenman alanı burası dediniz efendim. Buradan o dizilere gidilip çok büyük rakamlar alınıyor. Çok büyük rakamlar konuşuluyor. Antrenman yaparken antrenmanlar bedava mı oluyor?
Çok da bedava sayılmaz ama bedava denilecek bir şey. Evet. Ya şey, onu şöyle bakalım, hani bu çok bir, burası çok maddi bir tatmin değil. Burası daha fazla manevi bir tatmin. Yani onun için buradakiyle biz kendimizi manevi olarak doldurup gidip orada para kazanıyoruz.
İnsan anca öyle yapabilir herhalde ya. O kadar sevmese, inanmasa bu şekilde, ya bu topraklarda bunu yapmak çok zor. Bu paralara yapmak çok zor. Bu koşullarda zor yani, yapamazdı kimse.
Evet, bir de oyunumuzun yaş sınırı var mıdır? Aile, çocuklar, gençler de gelebilir mi? Çünkü burada birçok ders ve
Berfin Hanım ne, 16 mıdır, 13 müdür? 16 galiba.
13 yaş üstü izleyebilir.
Evet.
Yani sadece hani öyle kısmi olarak biraz Gestapo'nun tavırları, hani biraz tırnak içerisinde şiddet unsuru içerebilir, psikolojik şiddet. O yüzden 13 yaş üstü seyircimiz izleyebilirler.
Peki hayırlı olsun diyoruz efendim. Biraz da turneden bahsedelim. Nerelerde olacaksınız son olarak bundan sonra?
Ya şu anda belli olan bir Ankara'mız var. Ocak ayında 21-22 galiba değil mi? Ocak Ankara'da olacağız. Mutlu Bey, Sakarya ne zamandı?
Sakarya var 21'inde, 21 Şubat'ta.
21 Şubat'ta Sakarya'mız var.
Şubat.
Şubat'ta Almanya'da 3 kentte turnemiz var.
Almanya var.
Yani şu anda sadece Aralık'la Ocak var elimizde. Her gün işte Şubat ya da Mart'a dair programlar geliyor elimize.
Peki efendim, çok iyi sahneler diliyoruz size.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.